Hemşerileri, Niğde'nin yiğitleri. Tabii başkanım bize fazla söz bırakmadı, ağzına sağlık. O gerekenleri söyledi. Teşekkür ediyorum o güzel konuşmasından dolayı. Bu akşam da bizleri aranıza davet edip kabul ettiği için ayrıca teşekkür ediyorum Milliyetçi Hareket Partisi adına. Başkanımızın da söylediği gibi ülkemiz çok ciddi bir badire yaşıyor kıymetli hemşerilerim. Bunun için el birliğiyle, Allah'ın izniyle Anadolu'nun yiğit çocukları, Türkiye'nin bütün memleketleri olarak bu vatana sahip çıkmak bizlerin boynunun borcu. Söz konusu vatansa bizler için gerisi teferruat. Nasıl Ömer Halis Demir kardeşimiz orada 30 küsür kurşun yiyerek bu vatan için canını verdiyse bizler de hepimiz burada isim ayırtmadan seve seve bu vatan için gerekirse canımızı vermeye hazırız. Tabii ki Allah o durumlara ülkemizi düşürmesin tekrardan. Yani Milliyetçi Hareket Partisi, burada yaşı büyük olan abilerimiz bilir, 80 öncesi sol komünist örgütlere karşı 5000 küsür şehit vermiş bir harekettir. Bu vatan için ilk kez can vermiyoruz. Son şehidimiz de Fırat Çakıroğlu. Burada bütün şehitlerimizi de rahmetle anıyorum. Yani bitmeyecek şehitlerimiz bu vatan için. Gene devam edecek. Tabii ki gönül arzu eder ki olmasın ama söz konusu vatanın bekası olduğu zaman canımızı vermeye her zaman hazırız. Bizler de şu an tabiri caizse kelle koltukta bunun mücadelesini veren bir kardeşinizim. Maalesef 15 Temmuz gibi bir ihanet sürecini yaşadı ülkemiz. O gün Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey akşam 9 civarlarında hükümetin yanında olduğunu saat 10 gibi basına da açıklamasını yaparak bu bir ihanettir, bir darbe girişimidir. Mevcut hükümetimizin yanındayız dedi Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Ülkemize, mevcut hükümetimize de sahip çıktı, destek oldu. O günden bu yana da tabii takip ediyorsunuz sizler de. Terör darbesi bitmeden bugün şu an bir ekonomik darbeyle bizleri kıskaç altına almaya uğraşıyorlar iç ve dış hainler. Tabii bunun başında Amerika'sı, İsrail'i, Avrupa'sı, İngiltere'si, içimizde de malum siyasi partiler olmak üzere şu an bizim bu yasayı Genel Başkanımız, mevcut hükümetimiz askıya almıştı. Yaklaşık 4 ay kadar önce tekrar gündeme getirdi. Ülkenin gidişatında bir endişe gördüğü için bu sistemin oluşması için Konuyu mecliste gündeme taşıdı Devlet Bey. O günden bu yana da çeşitli tartışmalar sürüyor. Mevcut siyasi partiler olarak, sokakta vatandaşlar olarak bizler, sizler hepimiz bir bu ülkenin ferdi olarak bunun tartışmasını yapıyoruz. Maalesef çok ciddi bir, dediğim gibi, badire yaşanıyor. Şu an Suriye'de Fırat Kalkanı operasyonu devam ediyor. Oradan çeşitli yerlere girilecek. İhanet orada diz boyu. Oradan ülkemizin güneydoğusunda bir ihanet devam ediyor. 15 Temmuz öncesi malumunuz Güneydoğu'da hendekler kazıldı, bombalar yerleştirildi. Bu ülkeye her türlü ihanetler edildi. Bu ülkenin şerefli üniformasını giyen asker kılığındaki hainler, polis kılığındaki hainler, bürokratlar, kaymakam, valisi vesaire, doktoru, öğretmeni, masum olanlara sözümüz yok. Ama o ihanetin içinde olan herkes için geçerli bu sözümüz. Devletimiz de bunun hesabını soracaktır, milletimiz de. Hem sen bu ülkenin ekmeğini yiyip bu ülkenin ekmeğini yediğin ülkeye ihanet edersen, ihanet ettiğin yerden de kurşun yemek bu milletin boynunun borcudur onlara. Bunun hesabını sormakta. Yani Allah bu birliğimizi bozmasın. Birlikte hayır, ayrılıkta azap vardır. Onun için bir olalım, diri olalım, iri olalım. Siyasi görüşümüz ne olursa olsun. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bu yasaya sonuna kadar destek veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Ha, içimizde farklı düşünen arkadaşlarımız da vardır. Onların düşüncesine de saygı duyuyoruz. Zaman zaman kendi içimizde de işte parti içinde bir süreç yaşadık. Malumunuz işte çeşitli aday arkadaşlar çıktı. Onların da amacının farklı olduğunu, Allah muhafaza 15 Temmuz gecesi Milliyetçi Hareket Partisi'nin başında Sayın Liderim Devlet Bahçeli Bey değil de bir başka isim olsaydı o zaman ne olacaktı ben düşünmek bile istemiyorum. Onun için Allah Devlet Bey'e de uzun ömür versin. Yani bu ülkeye hizmet eden bütün siyasi parti milletvekilimize, Cumhurbaşkanımıza biz bunları söylediğimiz zaman bizi de eleştiriyorlar. Sonuçta Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey bu ülkenin Cumhurbaşkanıdır. O makam bizim namusumuzdur. Nasıl evdeki namusumuza sahip çıkıyorsak bu ülkenin başındaki başkomutanlık makamı, Cumhurbaşkanlığı makamına da sahip çıkmak boynumuzun borcudur. Düşmanın bile bombalamadığı Gazi Meclisimiz o gün bombalandı.
Kendi uçağımızla, silahımızla bizlere kurşun sıkıldı arkadaşlar, hemşerilerim. İşte en yakın sizler yaşadınız, ziyaret ettiğiniz memlekete gittiğimde Ömer Halis Demir gibi bir yiğit çıktı Niğde'de. Devlet Bey'den sonra canını feda ederek bu ihanetin engellenmesine çok büyük katkı sunmuştur. O da gani gani Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Demek ki Anadolu'dan ve Türkiye'nin her yerinden böyle yiğitler çıkıyor, çıkmaya da devam edecek. Yani bizim Nevşehir'den geçmiş dönemde Abdullah Çatlı abimiz çıkmıştır. Ona da Allah rahmet eylesin. Bugün de işte 15 Temmuz'da Ömer Halis Demir kardeşimiz herhalde yaşça bizden küçük olduğu için o çıktı. Yarın buradan herhangi bir kardeşimiz de olabilir. Belki ben olurum inşallah. O makama, mertebeye, şehitlik mertebesine erişmeyi Allah bize de nasip eder. Yani çok onurlu bir gururlu mertebe. Onun için burada herhalde Azmi abimin de dediği gibi genel olarak Niğde'nin yiğitleri, Narköylü hemşerilerim evet diyor. Bu düşünceniz ve desteğiniz için de teşekkür ediyorum partim ve ülkem adına. Sayın Genel Başkanımızın da dediği gibi bu ülke için yeminimiz var. Bu ülkeyi hiçbir hain odağa böldürmeyeceğiz. Hiçbir hainlere de geçit vermeyeceğiz. Yani kusura bakma böyle hemşerilerimin içinde de biraz heyecanlıyım. Bu kadar kalabalık bir ortamda da. Allah razı olsun. Keşke bozkurt olabilsek, ona layık olabilsek kardeşlerim. Yani ülkücülük onurlu bir duruştur. Çok önemli bir makamdır. Allah inşallah bize ülkücü olmayı nasip eder. O yolda gitmeye çalışıyoruz. Çok şükür 26,5 aydır Sultangazi'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanlığı görevini yapıyorum. 20 küsür senedir teşkilatta çeşitli kademelerde görev yaptım. Yüce Rabbim 14 Aralık 2014'te bu makamı bize nasip etti. Yani hayatımın en şerefli görevidir. Yani bundan gurur duyuyorum bu makamda olmaktan bir hemşeriniz olarak. Çok şükür sizlerin de başını öne eğdirecek inşallah hiçbir şey yapmadım yanlış. Bundan sonra da Allah'ım yaptırmaz bana. Tabii biz burada bir şeyler yapıyorsak başta yönetici arkadaşlarım, mahalle başkanlarım, kıymetli ülküdaşlarım ve hemşerilerimin destekleriyle, dualarıyla. Yani onlar olmasa biz tabii tek başımıza bir hiçiz. Biz göreve gelirken bizim sloganımız sen yoksan bir kişi eksikle başladık inşallah.
Görev aldığımızda oy oranımız %3.5 idi Sultangazi'de, 7.7'ye çıkardık. 1 Kasım'da tabii Türkiye genelinde olduğu gibi ilçemizde de %2'lik düşük de olsa ama olmaması gereken bir oy oranıyla düşüş yaşadık malum süreçlerden dolayı. Yani biz ülkenin bekası için 7 Haziran'dan hayır dedik ama bugün 16 Nisan'da evet diyoruz. 7 Haziran'daki süreçle 16 Nisan'daki süreç farklı. O gün FETÖ ihanet süreci yoktu. Tabii biz bunu yıllarca söyledik, dile getirdik ama bizi kale alan olmadı. İşte din düşmanlığıyla suçlandık. Öyle muhterem zata hakaret etmekle suçlandık. Çeşitli suçlamalarda bulunuldu mevcutlar tarafından. Biz önce ülkem, sonra milletim, sonra partim diyen bir liderin burada temsilcisiyiz. İl başkanımın da selamı var. Bu akşam buraya programa geleceğimizi kendisine bildirdik. Yoğun programından dolayı katılamayacağını biz davet ettik il başkanımızı. Başka zaman inşallah bir başka programda buluşuruz dedi. Herkese çok selam var Sayın Mehmet Bülent Karataş İl Başkanımızın, İstanbul İl Başkanımızın. Genel Başkan Yardımcımız Celal Adan Bey'in de selamı var. Onlar da yoğun programlardan dolayı malum süreç belli. Bir de ilçe kongrelerimiz devam ediyor çeşitli bölgelerde. Onun için. Yakında da tekrar Sultangazi'de ilçe kongremiz olacak. Allah nasip ederse tekrar tabii göreve talip olduk arkadaşlarımızla yaptığımız istişarede. Nasip olursa, nasibimizde varsa tekrar partimize ve milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Nasip de yoksa elden bir şey gelmez. Hayırlısıysa inşallah, o malum hayırdan değil bizimki, hayırlı hayırdan. Ya inşallah tabii yüzümüzü kara çıkarmadan hizmete devam edeceğiz. Her zaman hizmetinizdeyiz. Her zaman emrinizdeyiz Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Partimize de çayımızı içmeye, ziyaretinize de bekleriz. Ara sıra gelin, bizi orada yalnız bırakmayın bir hemşerimiz olarak. Ha Nar, ha Nevşehir fark etmiyor. Bizde de var, Nevşehir'de de Nar kasabamız var. Yok, geri belediye döndü. Yani biz de yani eski Niğdeliyiz bir nevi. 1950'li yıllarda Niğde'ye bağlıyız Nevşehir'de. Sonuçta fark etmiyor. Ayrımız gayrımız yok. Biz etle tırnağız. Azmi abimin de dediği gibi bizim Kürt kardeşimizle, Alevi kardeşimizle de hiçbir unsurla da bir meselemiz yok. Meselemiz ne zaman başlıyor? Bu vatana ihanet ettiklerinde. Onun haricinde hiç kimseyle bize oy vermiş, vermemiş diye bir meselemiz yok. Vermiyorsa oyu bizim bir eksiğimiz vardır. Fikrimizi, davamızı anlatamıyoruz demek ki vermiyor. Yoksa burada herkes milliyetçi, herkes vatanını sever, dinini sever, bayrağını sever.
Sadece MHP'yi sevmiyor ama onu da sevdiler inşallah. Daha fazla sevecekler. Yani bundan sonraki süreçte de sizlerden Milliyetçi Hareket Partisi olarak desteklerinizi bekliyoruz. Bir hemşeriniz, bir kardeşiniz olarak. 7/24 ben her zaman Allah vermesin bir sıkıntı, bir sorun olduğu zaman yanınızdayım, emrinizdeyiz. Cuma günü akşamda belediye Menekşe Nikah Salonunda saat 19.30'da MYK üyemiz Başbuğ Pınarbaşı Bey'in katılacağı referandumla ilgili bir salon toplantımız olacak. Oraya da sizleri inşallah eşlerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla bekleriz. O gecede de bizi yalnız bırakmazsanız bize şeref verirsiniz. Katılımınızdan da onur duyarız. Yani bu hemşerinizi burada boynu bükük bırakmayın hemşeriler. Yani benle 24 saat gezin demiyorum. Tabii ki işinize, evinize, zamanınızı ayırın ama en azından bazı programlarımızda destek amaçlı katılım noktasında yanımızda olursanız bizim de dostumuz, düşmanımız var, sevenimiz, sevmeyenimiz var. Yani ben burada ne kadar başarılı olursam benden sonraki süreçte bir başka arkadaşımızın, bir başka hemşerimizin bu göreve talip olduğunda onun yolunu açmış oluruz. Ama ben başarısız olursam haklı olarak karşımızdaki arkadaşımız diyecek işte Nevşehir'de geldiydi yapamadı. Bunlar beceremiyor bu işi diyecekler. Ama biz burada başarılı olursak, işte genç kardeşlerim var, ileride siyaset düşünen mutlaka çıkacaktır. Onların yolu açılmış olur. Sadece ilçe başkanlığında değil, milletvekilliği bugün 18 yaşında milletvekili olacak artık genç kardeşlerimiz. Niye olmasın bir Narlı kardeşim milletvekili? Niye Narlı bir meclis üyesi olmasın? Niye bir belediye başkanımız olmasın? Onun için maalesef biz bu konuda tabii o tür şeylerde siyasi ayrışmaya düşüyoruz. Ama biz bir olursak daha güçlü oluruz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var mantığıyla hareket edersek inşallah başarılı olacağımıza inanıyorum. Önümüzdeki süreçte Fatih kardeşimle de görüştük. Azmi abi de söyledi. Nasip olursa beraber Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında milletimize hizmet edeceğiz inşallah. Kendisine de başarılar diliyorum. Allah utandırmasın. Aynı şekilde muhterem abim, o da bizimle nasip olursa beraber olacak. Mehmet abim Trabzonlu, Mehmet Uzunkaya abimiz. O da sağ olsun bizimle nasip olursa bu kutlu davada yol yürüyecek. Arif abim Kayserili.
20 küsur senedir tanıdığım, abim gibi bir sevdiğim, değer verdiğim bir abim. Tezcan Uyan kardeşimiz İsmet Paşa Mahalle Başkanımız. Herhangi bir şey olduğu zaman da onunla da iletişime geçebilirsiniz. Yani Azmi abiyi ararsınız. Bizim yapacağımız herhangi bir şey olduğu zaman. Gerçi Azmi abi o işleri bize bırakmaz. O bizden daha eski siyasetçi de. Ola ki bizim yapacağımız bir şey olursa. Yani elimizden gelen ne olursa hastane, postane, karakol, belediye de fazla iş yaptıramıyoruz maalesef. Ama inşallah bu süreçten sonra yaptıracağız onlara da. Bazı taleplerimizi yerine getirttiremiyoruz. Ama inşallah bu süreçten sonra onlar da olacak. Yani sonuçta dayanışma olursa, birlik olursa her şeyin üstesinden el birliğiyle geliriz. Yani siyasi görüşünüz ne olursa olsun, kalbinizde, gönlünüzde Milliyetçi Hareket Partisi'ne artık bir yer açın hemşerilerim. Yani bunun en büyük örneğini tabii ki tasvip etmediğimiz bir süreçte milletimiz anladı. Biz 20 senedir Sayın Devlet Bahçeli Bey'i bu millete anlatmaya uğraştık. Anlatamadık. Ama 15 Temmuz gecesi iki kelimesiyle milletimiz şimdi nereye gitsek Genel Başkanımızın sayesinde itibar görüyoruz, ilgi görüyoruz. Bir gecede 5 dakikada iki satır yazıyla ya da söylemle, iki kelamla milletimiz anladı. Allah onun da yokluğunu tabii bu ülkeye hizmet eden, layıkıyla hizmet edenlerin de yokluğunu göstermesin. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Destekleriniz için bu akşam zaman ayırıp evinizden, istirahatinizden bizi de aranıza kabul ettiğiniz için başta dernek başkanım olmak üzere dernek yönetimine ve üyelerimize teşekkür ediyorum. Bu arada Konya'da çeşitli sivil toplum kuruluşlarında başkan yardımcılığı yapan Yuvakgil Harfiyat'ın sahibi kıymetli İzzet abim de gelmiş. İzzet abim sana da saygılar. Fahri üyemizmiş. Bizi kabul etmedi Azmi abi ama onu etmiş.
Başkanım, Olcay Başkanımın selamı var bu arada.
Aleykümselam. Evet, Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Sayın Olcay Kılavuz da Niğde'nin yetiştirdiği bir yiğit bozkurttur.
Çoğumuz tanır onu.
Evet. Zaman zaman Ankara'ya gittiğimizde de ziyaretine gidiyoruz. Buraya geldiğinde de görüşüyoruz. Telefonla da görüşüyoruz. Yani onu da Allah başımızdan eksik etmesin. Yaklaşık 3 yıla yaklaştı göreve geleli. Çok büyük ivmeler kazandırdı Ülkü Ocaklarımız adına. Yani genç kardeşlerimiz varsa ocağımıza gönderin. Partimize gönderin. Kafanıza takılan bir şey olursa buyurun gelin. Oturalım, tartışalım, sohbet edelim. Bizim hatamız varsa arayın. Şurada şu hata yapıyorsunuz diye uyarın. Bizim öyle egomuzda, kibirimizde yok. Randevu falan alıp gelmenize gerek yok. Bizim kapımız gelen herkese açık. İçinizden biriyim yani. Ha, beni de bir narlı sayın, fark etmiyor. Ha Azmi Göktaş ne, ben de o. Yani Değerli zamanlarınızda fazla almak istemiyorum. Herhalde buradan sonra bir de maçınız var. Bak onu da biliyorum yani.
Başkanım, referandumdan sonra çok oy gelirsin Allah'ın izniyle bundan. Şu referandumu bir atlatalım öyle inşallah hayırlısıyla.
Malum sen de biliyorsun, Milliyetçi Hareket Partisi'nin derdi sadece oy değil. İktidar olmak da değil kıymetli hemşerilerim. İktidar olmak istesek uçağa bineriz, gideriz, bir okyanus ötesi yaparız. Amerika'dan, Avrupa'dan icazet alırız. Yarın sabah Milliyetçi Hareket Partisi iktidar olur. Ama Genel Başkanımız her zaman şunu söyledi. Okyanus ötesinden icazet almadan, okyanus ötesine gitmeden milletimizin iradesiyle biz iktidar olacağız dedi. Bu millet de inşallah bir gün Milliyetçi Hareket Partisi'ni hak ettiği yere getirecek. Bugüne kadar belki bizim eksiklerimizden, bizim hatalarımızdan, bizim anlatamayışımızdan fikriyatımızı maalesef tabii ki buradaki birçok arkadaşımız olmak üzere bize bir teveccüh göstermedi.
Gönlümüzde iktidar o da.
Allah muhafaza darbe mi olması gerekiyordu Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetini, sayın liderimizin o günkü fedakarlık yapacağını anlaması için? Keşke olmasaydı, anlamasaydı. O kadar 250 civarında vatan evladı o gece şehit oldu. Biz bir de şuna karşıyız. Bizim için bütün şehitler aynıdır. Maalesef son dönemde 15 Temmuz şehitleri ve diğer şehitlerimiz adı altında bir ayrıştırma gibi bir sıkıntı var. Bizim için, bu vatan için canını veren bütün şehitlerimiz aziz ve kutsaldır. Bizim tek üzüldüğümüz nokta böyle bir çifte standart yaşanıyor gibi olmasıdır. Bunu da inşallah kıymetli Ankara'daki büyüklerimiz düzeltecektir. Son söz olarak fazla vaktinizi almayayım. Hepinize katılımınızdan, bizi aranıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Allah vatanımıza, devletimize zeval vermesin. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Ben de Yusuf Başkanımıza bu veciz konuşmasından dolayı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Katılımınız için.